Selam arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Geblo Reis'e köy hayatını öğretiyorum. Ben bunlara hakimim. Küfeyi sırtına yükledik ve nereye gidiyoruz? Dağa odun toplamaya gidiyoruz.
Daha odun toplamaya gidiyoruz da bayağı bir yokuş gülüm, oraya nasıl tırmanacağız biz ya bu küfeyle?
Bak köpeğimiz de var, garip.
Oğlum nereden çıktın sen ya?
<laughs> Geblo Reis biraz tırsıyor köpekler. Ama olsun, odun toplayacağız. Sonra saçta bunları yakacağız. Köye dair ne varsa o işlerin hepsini sana öğreteceğim bugün.
Vallahi sırtımızda küfeyi yükledik. Çıkınlarımız da küfenin içinde arkadaşlar. Amca kolay gelsin. Selamünaleyküm. Benim karnım daha şimdiden acıkmaya başladı. İnşallah çıkın olarak güzel şeyler koymuşsundur.
Önce çalışacağız.
Aa biz buradan nasıl geçeceğiz?
Ee, şu an saldıracak o mesela.
Oğlum şşt, sakın.
Garip geç oğlum, korkma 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 geç.
Oğlum sen de karşılık versene garip.
Ya korkuyor bizim köpek.
Bütün mahalleyi uyandırdık, Allah çarpsın.
<laughs>
Köylü olarak bir gün geçirme videosu çekiyoruz. Yengeniz bu tarz işlere alışık ama ben alışık olmadığım için bugün ilk görevim olarak odun toplamakla güne başladık.
Aşkım, odun toplamakla ilgili sana bir tane küçükken yaşadığım anıyı anlatacağım. Sen odun toplamaktan vazgeçeceksin.
Niye vazgeçeyim ya?
Bu yollar aşkım senin bildiğin yollara benzemez. Mesela şu an soluk soluğa kaldım. Niye? Yoruldum.
Arkadaşlar buranın hali ne ya? Oğlum bu çöpleri siz niye buraya atıyorsunuz kardeşim?
Önüne dikkat et aşkım.
Bak ben bu köye damat olarak geldim ama bu köyün ileride muhtarı olursam buraya bir tane çöp attırmayacağım.
Ben de ben de tam olarak onu diyecektim.
Arkadaşlar yazık günah ya.
Damat olarak geldin, muhtar olarak değil aşkım.
Baksana abi. Ya bir de kendi yaşadıkları coğrafya, kendi yaşadıkları temiz alan. Yapmayın kardeşim. Buralar bizim çocuklarımıza miras kalacak.
Şu manzaraya baksana. Doğa, köy hayatı yorucu bir hayat değil mi aşkım?
Vallahi yorucu bir hayat.
Gördüğün kadarıyla.
Sabah erken kalkıyorsun, akşam erken yatmak zorundasın. Soba temizliği, kömür taşıma, odun toplama, hayvanın varsa bir de hayvana bakıyorsun.
Bir de hayvanın varsa.
Gülüm ben sana bir şey diyeyim mi? Bak burada ayak izi var, domuz ayak izi ha bu.
Bu arada çakal, domuz zaten var bu dağda.
Bilmiyorum da dikkatli olmamız lazım.
Ama sesten korkuyorlar. Daha çok gece çıkıyorlar. Bazen aşağı kadar iniyor çakallar.
Bak şu mantarı görüyor musun?
Görüyorum, zehirli olabilir.
Altın sarısı olması seni aldatmasın. Çok zehirli bir mantar. Antik Roma dönemindeki... Dur gülüm dokunma. Eldiven mi var?
<laughs> Değil mi?
Tattığın an senin vücudunu direktmen uyuşturmaya başlar. Daha sonrasında sana kısmi felç geçittirir. Kısmi felç.
Bir deneyeyim aşkım.
Bir iki saat sürüyor arkadaşlar bunun etkisi. Yani böyle altın sarısı mantarı görürseniz sakın ola sakın tüketmeyin.
Biraz kahverengi gibi zaten.
Şimdi ormana dalacağız da dostlar ben acıktım. Şuraya hemen bir çilingir sofrası.
Ne oldu?
Patladı. Çayımız patladı.
Aferin aşkım.
Nasıl patlayabiliyor?
Aşkım pat diye koyarsam patlar, tamam mı?
Aşkım pat diye bardak çıkar.
Ver şunu.
Bardak damlamasın bari.
Ver bakayım.
Alttan damladı. Gülüm bak dur.
Alttan gitti ki.
Güzel bir çilingir sofrası akar. Biraz yokuş ama olsun. Heh.
Çalıştıktan sonra yemen gerekiyordu. Hak etmen gerekiyordu. Ama sen çalışmadan yiyorsun. Bu işte bir terslik yok mu?
Getir hanım getir. Boş yapma getir.
Bunları çıkartalım mı?
Allah şöyle ayağın dışarıda kalsın ya.
Ne var ne yok. Çıkartıyorum.
Gülüm köylü umduğunu değil bulduğunu yer.
Bir tane gofretimiz.
Üç tane simitimiz, şöyle yarım ekmeğimiz, bir salatalık, bir biberimiz, Allah bereket versin.
Oh oh.
Peynirimiz, zeytinimiz, ana yemek, meyve.
Ana yemek hala çıkmadı. Gülüm ciddi misin sen?
<laughs> Ve aşkım bir de şöyle bir şey yaptım.
Ben böyle nasıl odun toplayacağım?
Marul, domates, soğan. Aşkım dağda bunlar yenir. Ekmeğin arasına koyacaksın.
Ulan hadi tavuk, hani pilav?
Çatalla pilav. Tavuk pilav mı? Hak edecek ne yaptın? Odun mu topladın? Ya gitti çayım. Şuna bakın şıkır şıkır.
Gülüm bak canlar dikkat et.
Ya aşkım ama var ya ben burada çay içmeyi hayal etmiştim ya.
Bu soğanlar da dünyanın en güzel, yesene.
Ben yemeyeceğim, soğan yemem, ağzım kokar.
Doğal antibiyotik dostlar.
Şu an senin ağız kokunu kameradan alıyorlar. Beğenmedim merzamızı aşkım.
Beğendim gülüm ya, Allah'ım dostum daha ne olacak?
Çay olacaktı.
Kuru simit. Soğanı araya geçirdiniz tamam mı dostlar? Önce peynir. Sonra bu. Sonra da zeytin.
Ben şu zeytin peynir simitle şu çayın hayalini kurdum. Sonra da gofretimi batıracaktım çaya. Hayalimi çaldın benden.
Hayallerimi çalmışlar. Almış kaçmış insafsızlar.
Ben salatalık sevmem. Salatalık sevmem.
Garip de gelse de garibim biraz nasiplense ya.
Aşkım odunları topladıktan sonra eve gideceğiz. Ateş yakacağız. Bana bir tane havuç verir misin?
Bak dünyanın en güzel sebzesi ne diye sorsa buna soğan derim. Ama tuz yok.
Tuzsuz ye. Aha garip geldi. Hayır garip buraya çıkma.
Hayır.
Hayır.
Ulan. Dur yerim dur sana vereceğiz.
Garip biz sana vereceğiz.
Ah. Git ye. Aferin oğlum. Elhamdülillah çok şükür gülüm. Şunu şöyle bir silkeleyelim.
Sirkeleyelim aşkım onu.
Bence malzemelerimizi burada bırakalım.
Aynen küfenin içi boş olsun.
Dönüşte aynen. Garip. Hadi gel oğlum sen de bizle birlikte. Belki domuz çakal falan çıkar da bizden önce sen kaçarsın.
Buraya sakladım. Gel garip.
Ben bir garip kel oğlanım, eşeğimin yok palanı, işim gücüm doğruluktur.
Bu ne aşkım?
Bu inek dışkısı.
<laughs> Dışkısı.
Yani domuz çakal falan değil. Nereden dalıyoruz reis şimdi içeriye?
Buradan dalıyoruz aşkım.
Haydi bakalım. Önden ben gideyim de herhangi bir tehlike arz ederse.
Dikenleri aç aşkım bana.
Gülüm gel.
Nasıl geleyim? Küfeden bana sekiyor dikenler.
Kulağımız dışarıda olsun. Herhangi bir ayak sesi falan duyarsak. Oğlum her yerde çamur ya.
Diken diken.
Tam dikkat et gülüm. Anam. Garip var mı ileride bir şey aslanım?
Garip <laughs> korkudan kendisi kaçar ilk başta. Köy halkı aşkım odun toplar, kışında yakar. Buraya yüklenmeye gelirler. Mesela bu dikenlerin içinde kurular olur. Çeke çeke toplarlar o kuruları.
Reis bizim yolumuz dikenli, ayağını seven gelmesin. Ya suratına falan değmediği sürece
Ama sen bak şu küfeyi ikili takıp tek yol yürür müsün? Yaş ağaç kesemeyiz, kuruları toplayacağız. Bu ne lan? Ses duydun mu?
maymun olabilir.
<laughs> Maymun ne gezer burada? Tropik ormanda mısın?
Bak buralarda bir yerde bir dere akıyor. Sesi duydum.
Şu aşağıda bir yerde dere olması lazım. Ama oraya gidemeyiz herhalde.
Açık alana çıktık. Bu saatten sonra her türlü hayvan tarafından bir hedef halindeyiz reis. O yüzden hızlıca odunlarımızı topluyoruz. Daha sonrasında küfemizi yükleyip...
Mesela bak kuru odunlar.
Nerede?
Üstüne basıp geçtim mesela. Bunlar kuru.
Bir yerde toplayalım gülüm hepsini. En son kıra kıra atarız. Yan köydekiler kapmadan acil almamız lazım bunları.
Kütüğü geçtin ha. En kalın odunu geçtin aşkım.
Sen şuna bak şuna.
Yuvarla gelsin. Öyle atma, yuvarla. <laughs>
Al onu.
Bak şimdi bunun taktiğini öğreteyim mi sana aşkım?
Öğret.
Şöyle bastığınızda bu kırılır. Kırılınca da küfeye sığar.
Bravo.
Ne sandın aşkım?
Helal kız.
Böyle <laughs> dörde böldük.
Gülüm şöyle ufak parçalar alayım mı? İnce.
Al, onlarla tutuştururuz.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ben bayağı bir nevale aldım getiriyorum. Gülüm benim karnım acıktı şimdi.
Saçmalama, daha yeni yedin.
Bu dünyada üç şey vardır. Buradan Hakim dayıma selam olsun. Onun güzel sesinden en yakın zamanda böyle bir türkü duymak isteriz. En sevdiğim dayımdır kendisi. Kendimi arkadaşlar Bear Grylls, Ed Stafford gibi hissediyorum. Ama onlar benim yanımda halt etmiş. Ed Stafford'ın hangi bölümünde böyle zorlu arazilerden geçiyor? Şaka şaka. O adam herkesin idolüdür. Hayatta kalmaya çalışan. Aşağıda dere kaynağına gitmem lazım. Susadım. Bakın mesela yabani hayvanlar burada bir kuşa saldırmış. Ya da kuş kendi eceliyle öldü, onu bilemeyiz de. Bir anda böyle bir şey atlayacak gibi hissediyorum ha üzerime. Şu mantar. Bu da yenmez aga. Zaten şeklinde meymenet yok. Lan dedim bir ümit belki buradan su içerim de. Hayatta kalmak için ve bu suyu içebilmek için her türlü fedakarlığı yapmalı. Bazen imkanınızı kendinizin oluşturması gerekiyor. Şimdi niye böyle bir şey yaptım? Hepiniz düşünüyorsunuz değil mi? Dostlar, elbisenizi bir süzgeç gibi kullanabilirsiniz. Önce biraz ıslatacağım. Daha sonrasında şöyle tutup suyu içeceksiniz. Yani iki üç damlanın bile gelmesi sizi hayatta tutmaya yeterli. Çünkü vücudumuz burada çok fazla su kaybediyor. Terliyoruz. Yengeniz yukarıda odun toplamaya devam ediyor. Gülüm ses ver. Ben de seni seviyorum gülüm. Şu an var ya burada çok büyük bir cephane buldum. Üzerine bir işaret bırakmadıkları takdirde arkadaşım size ben burada öğrendim. Yatay şekilde odunu koyarsanız bu odun sahipliği, bak aşağıdakiler sahipliği de mesela ama bu odunlar sahipli değil. Biz bunları alabiliriz.
Toplamış olduğum odunları zahmetli bir şekilde kırıp küfeye yerleştirdim. Ama en kalınları koymadım. Çünkü büyük ihtimal küfeyi Geblo Reis taşıyacak ve düşebilir. Ben de taşıyamam, o da çok ağır. Onlar bir de ıslanmış yağmurda. Bayağı bir dizdim. Annem sağ olsun öğretmiş bir şeyler.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, ben küfemizi doldurdum ki. Göz hizasıyla küfenin boyuna göre oraya basacaksın.
Ben de bunu yapayım.
Şimdi bir, iki.
iki, üç.
Güzel. Biraz uzun oldu.
<laughs> Göz hizam biraz uzun da. Bunlar elle kırılıyor direkt gülüm ya.
Ama ayakla daha kolay.
Elle tabii bir yerinize sekebilir.
Ayak daha kolay. Pratik. Ama küfe doldu, biz bunları nasıl taşıyacağız? Bence yeter.
Garibe ne oldu? Ben garibe üzüldüm ha.
Bence o yemek koyduğumuz...
Aa orada garip. Garip.
Garip!
Gelmiyor ki. Oğlum gelsene buraya.
Garip! Lan bizi duymuyor mu bu?
Şşş, garip.
Garip!
Sağır mı oldun oğlum? Gel lan buraya.
Ya kaç saattir seni arıyoruz, gel.
Tam davar ya bu. Oğlum gelsene yavrucuğum.
Gel, koş koş koş. Bak oturdu bir de.
Aa pati veriyor bana. Dur ben yanına gideyim oğlum.
Dereye dikkat et.
İndim dereye taş bulamadım.
Aşkım.
Oğlum te nereden geldik senin için pati veriyor bir de bana. Oğlum kapan var ormanın içinde, kapan.
Aşkım.
Ayı var, kurt var. Lan senin gibi bir garibi kaparlar burada, gel.
Sana bu köpeğin hikayesini anlatayım mı? Hoş buldum canım. Neredesin? Neredesin bebeğim sen? Neredesin? Aşkım. Garip sokak köpeğiydi.
Ha.
Çok zayıf, böyle cılız, kemikleri belli oluyordu.
E.
Bir gün kapımıza geldi. Yemek verdik. Baktık tasması falan yok, kimsesiz. Her gün gelmeye başladı. Ondan sonra da böyle kilo aldı, tasma falan taktık. Aferin oğluma.
Hadi gel oğlum gel. Elini ver. Bunu da ver.
Hadi tut.
Hadi gidelim.
<laughs> Hadi gel.
Tut elimize gidelim.
<laughs>
Hadi oğlum hadi tamam. Gel gidelim gidelim, gelecek mi?
Gel. Garip gel.
Gel.
Gel oğlum.
Vallahi geliyor.
Aferin, koş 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 koş.
T nereden indik ya, baksanıza. Öf be.
Harbiden biz şimdi oraya nasıl çıkacağız?
Aslında var ya, şunu alsak, yani alabilsek daha doğrusu, bütün kış boyunca yanardınız gülüm.
Bütün kış yetmez de aşkım, onu nasıl alacağız?
Sen nasıl geleceksin şimdi? Buradan yat da gel.
Ben atlarım.
E, helal helal helal.
<laughs> Büyük olduğu için <laughs> tutturamadım.
Hayatımda ilk defa küfeyi sırtlayacağım gülüm.
Hadi aşkım yaparsın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Tam şeye denk getir. Dur şunu da montuna getir.
Tamam ya, bu bir şey değilmiş.
Bir de sana baston yaptım, al bakayım. Dur şuradan şöyle tut aşkım kaymaman için. Sakın düşme aşkım. Bir elinle küfenin ipini tutabilirsin.
Sorun yerler çamur arkadaşlar. Yerler çamur olmamış olsa çok rahatlıkla taşıyabilirim de. Vay anam vay, bu yürüdükçe ağırlaşıyor ha.
Evet yürüdükçe var ya bir... Aşkım!
Tamam sakin sakin sakin, problem yok, kaydım sadece.
Aşkım aşkım aşkım. Ama bununla böyle düştüğün zaman kolun bacağın kırılır biliyorsun değil mi?
Bir şey olmaz. Allah korusun, kötüyü çekmeyelim.
Ben bu dağa tövbe etmiştim aşkım. Beni yine getirdin ya yıllar sonra.
Ormanın içindeki havanın kararıp kararmadığını da anlayamıyorsun ha. Kendimi Yüzüklerin Efendisi'ndeki hobbitler gibi hissediyorum ya. <laughs> Ben Frodo, sen de Sam ol gülüm.
Sen mi oluyor?
Beraber yüzük taşıyıcılığı yapıyoruz. Bir hobbit evinden Mordor'a kadar uzanan yolculuk. Ama gerçekten benim karnım şimdi acıkmaya başladı.
Aşkım ben sana saçta bir ekmek yapayım da mis gibi üstüne de şöyle peynir, zeytin koy ye.
Tereyağı var mı?
Tereyağı olması lazım.
Ulan garip. Seni bulmak için o kadar uğraşmasaydık.
Bu kadar yorulmayacak.
Vallahi bak domuz ayak izi reis. Görüyor musun toynaklarını?
Aşkım büyük inek de olabilir de gerçekten çok büyük domuza da benziyor.
Teyze kolay gelsin. Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun teyze.
Geçmiş olsun Nevzat abla. Sesi gitmiş senin ya. Kendi yorma burada. Dinlen.
Kendini yorma teyze ya. Ne iş olursa sen beni çağır, ben yaparım. Ben bundan sonra bu köyün damadıyım. Sağ olasın teyzem. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Amin.
Amin.
Amin. Allah razı olsun.
Amin.
Amin. Amin. Görüşürüz teyzem.
Görüşürüz teyze.
Estağfurullah. Kendine iyi bak.
İyi akşamlar.
Bundan sonra ben bu köye muhtarlık adayımı koyacağım. Bak nasıl herkese tek tek bir oy bir oydur reis. Mevzu yine kopacak.
Garip. Bak Allah aşkına korkuyorsun, beni delirtiyorsun.
Git.
Koş, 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 koş.
Bak. Aha. Tamam sakin. Tamam canım benim. Garibe baksana. Oğlum dur lan. Senin gibi köpeğe yazıklar olsun garip. Bir de yanımızda aslan diye dolaştırıyoruz seni.
Bir muhtarın böyle bir köpeği olmamalı. <laughs>
He, karşı köye kadar koştu ya. Şimdi küfeye bırakışın da bir taktiği var değil mi?
Evet aşkım.
Küfeyle birlikte çömeleceksiniz arkadaşlar şöyle.
Birini çıkart, ben tutacağım.
He.
Bir de diğeri.
Of ana.
Tamam. Yemin ederim.
Ya az bunlar. Ben bunun iki katını daha taşırdım da.
Doğruyu söyleyeyim mi aşkım?
Her günüm benim.
Normalde taşırsın ama yol engebeli, çamur, dikenli olduğu için gerçekten yani düşer misin düşmez misin tedirgin olmuşum ama helal olsun koçuma.
Eyvallah. Hadi gidelim bir çeşmeye.
Onu da bırak aşkım hadi.
Susadım çeşmeye varmaz olaydım.
Varmaz olaydım. Aşkım önce burada böyle altını yıkayalım.
Elinden bir tas su içmez olaydım.
İç aşkım iç. <laughs> O geldiğimiz dağ var ya, onun en tepesinden geliyor işte.
Ay, ay.
Yeni kar eridi ya arkadaşlar. Su bal gibi.
Bey bey.
He.
Çizmelerini yıka.
İlk görevimiz tamam. Biraz uzun süren bir görevdi. Şimdiki görevim ne?
Evin önüne kuru yapraklar dökülmüş. Üstüne de kar yağınca ıslandı onlar. Çok kötü bir görüntü oluyor. Sen onları bir süpürürsün. Ben de ateş yakıp ekmek yaparım. Sonra sıcak sıcak yeriz. Ne diyorsun?
Anlaştık.
Arkadaşlar ben ekmek yapacağım için bu sacı yakmam lazım. Çünkü kendisi bir saate yakın anca ısınıyor. Ve ekmeği çok güzel oluyor. Bunu yakacağım, sonra da hamurumu yoğuracağım.
Bu yapraklar da her yere girmiş be kardeşim. Yaprakları toplamak da insanı rahatlatıyor bir yandan. Aynı zamanda yoruyor. Şu an var ya tek istediğim şey sıcacık bir çay, sıcak ekmek, üzerine hafiften tereyağı. Mis. Ama hak etmemiz lazım onu.
Sizce Geblo Reis köy hayatına uygun mu arkadaşlar? Bence yarı yarıya. Ben bu kadar da iyi performans beklemezdim kendisinden. Bu arada kanalımız ilk kez karşınıza çıkıyorsa abone olup bildirimleri açarsanız, bir de şu anda tam like atarsanız bizi mutlu edersiniz. Çünkü bu kanalda daha çok güzel içerikler sizi bekliyor.
Takipçimiz yardıma geldi arkadaşlar. Şöyle sağ olsun. Aslanım benim. Şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun Eymen'cim? Sen şu süpürgeyi al ama yengenin sakın haberi olmasın ha. Buradaki bütün yaprakları buraya topluyoruz.
Hava da karardı. Buranın elektriği de yok. O yüzden şöyle lambalarla idare edeceğiz. Şimdi bizim burada ev ekmeği diye bir şey var. Unla mısır ununun karışımı olur. Ondan yapacağım. Birazcık böyle göz kararı un koydum. Bunun yarısı kadar da mısır unu ekleyeceğim. Birazcık da tuz ekleyeceğim. Bu da göz kararı. Sonra buraya hazırlamış olduğum ılık sudan biraz ekleyeceğim buna. Cıvık bir kıvamı olacak. Sonra sacın üstüne yayacağım. Ama topaklanmaması için hızlıca karıştırmam gerekiyor. Geblo Reis, işin bittiyse gel hadi.
Eymen yengem bizi çağırıyor. Duydun mu? Herhalde yemek hazır abisi.
Galiba.
Açlıktan öldük. Bence bu kadar çalışma yeter ya. Hava da karardı zaten oğlum. Uf, bunları en son seninle poşetleriz gideriz çöpe atarız. Bırak. Bırak ne var ne yok bırak abisi. Koş. Koş yeme. Bakalım yengem bize ne yapmış. Sıcacık ekmeğin üstüne az bir şey kaşar peyniri koyacağız. Tereyağı koyacağız abisi. Bir yudum çay, ekmekten bir ısırık. Anladın mı? Taktik bu. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hiç gelmeseydin.
Usta ne yaptın ya?
Anca ısıttı biliyor musun?
İçerisi sıcacıkmış ama ha.
O tarafa geç, bir de sana sürpriz mıhlama yapacağım.
Sen ne diyorsun?
Hem de saçta olursa.
Sen ne diyorsun?
Daha önce mıhlama yapmadım saçta ama olur diye düşünüyorum.
Olur ya, niye olmasın? Açlıktan bir deri bir kemik kaldı ya. Çocuğa baksana be. Aslan yeğenim, birazdan karnımızı doyuracağız.
Bir deri bir kemik, yanaklara bak. <laughs> Size şimdi oradan çıkmanız gerekiyor.
Oğlum utanma. Heh.
Bismillah, Allah'ım sen utandırma ya Rabbim.
Gülüm gerçekten çok dürüst bir şekilde olup olmadığını sana söyleyeceğim.
Beğenmezsen ne yapayım? Daha önce saçta mıhlama yapmadım. Sana onun sözünü vermiyorum. Denemek istedim sadece. Şöyle bir koyacağım. Tereyağını da alayım.
Gülüm tereyağının hepsini mındar etme de ben ekmeğin üstüne sürüp de yemek istiyorum.
Tam hepsini değil, şu kadar koyacağım.
Şimdi tereyağımızı attık. Bu da ekmeğin üstüne sürmek için. Bu burada eriye dursun. Arkadaşlar şimdi anneme sordum. Üstünü yağladığımız için ilk ekmek her zaman ilk yufka böyle bir tarafı kara olurmuş aşkım. Ondan dolayı yani.
Tamam canım, ister kara olsun, ister beyaz olsun, ister mavi olsun. Ben onu her türlü yerim.
Bu eridi aşkım. Şimdi buna biraz mısır unumuzu ekliyoruz. Beklemeyelim.
Aynı anda ekmekle kuymağı denk getirirsen var ya muazzam olur gülüm.
Bu ekmek zaten oldu gibi. Olmadı da bir tane daha atmak istiyorum. Bu içime sinmedi kara olduğu için. Bak bu tarafı nasıl olmuş, o tarafı nasıl oldu. Şu şişkinliğe bak, tandır ekmeği gibi.
O zaman sen ikincisini at, onu kuymakla denk getirelim. Ben bunu ayaküstü gömeceğim. Ver.
Ya hak.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eymen! Eymen yeğenim gel.
Sıcaktır, dikkat edin.
Arkadaşlar buna var ya az bir şey kaşar koyacağım. Ulan Eymen gelsene, davar Eymen. Dışarı çıkacak zaman mı şimdi? Nasıl olmuş? Dürüst bir yorum istiyorum senden. Hadi.
Güzel olmuş.
Oğlum bir çiğne, bir midene gitsin, ondan sonra güzel olmuştu abisi ya. Kameramanı da verim ya, canı çekmişti, kokmuştu. Başkana Allah aşkına. Gülüm sadece bir sıkıntı söyleyeyim mi sana? Biraz tuzsuz.
Şu diğerine tuz katalım o zaman.
Bana tuzu fazla gelmiş.
Allah Allah.
Çok tuzlu. Bak bir parça al Ömer abi.
Oğlum ben de yiyorum aynısını. <laughs>
O zaman diğerini de yapayım. Mıhlamayla birlikte hep beraber yiyelim.
Tamam öyle yapalım.
Kuymağımıza şimdi kaşarımızı ekliyoruz. Kaşardan da kısmadım aşkımı, görüyorsun.
Bol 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 bol.
Böyle üstünde birazcık kalsın.
Reis uzamazsa eksi puan veririm. Ben sana diyeyim de şöyle lavaşı daldırdığım gibi uzatacağım.
O zaman sofrada görüşelim. Uzuyor mu uzamıyor mu görürsün.
Tamam hadi arkadaşlar sofraya.
Son yüzyılın en güzel mıhlaması. Bir dakika, şovumu yapacağım.
Yap bakayım şovunu.
Şovumu kes.
Gel Eymen'cim gel.
Bir dakika, niye şovumu yapamadım? Bir saniye.
Kaşardan kısarsan
Bir şey söyleyeceğim. Az önce o kadar güzel uzuyordu ki. Bir, bir dakika, hayır.
nazar değdi diyelim ya. Aşkım Allah aşkına bırak ya.
Hayır, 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 hayır. Burada bir göstermek istiyorum.
Şans verelim.
Soğudu aşkım. Bak.
Tamam getir şimdi, getir, gördük vallahi gördük.
Bak.
Tamam.
Daha nasıl uzayacak bak.
La getir getir, ekmek soğudu.
Mis gibi oldu. Bence gayet de güzel uzuyor.
Hadi. Arkadaşlar başlayabilirsiniz.
Bak aşkım bak.
Eymen'cim sen direkt başla abisi.
Bak nasıl sünüyor, nasıl sünüyor.
Takipçimizin önüne çekelim de bu şerefi sana veriyorum lütfen.
Ben sana bir ekmek yapmak istiyorum. Şu eldivenleri de çıkartayım.
Dur Eymen'cim bir daldırsın.
Eymen'e. Ama nasıl uzuyor? Yalan söyleme aşkım. Uzuyor işte gayet de. Var ya. Koku. Bak böyle alacaksın.
Hmm.
Mis. Puanla.
on üzerinden sekiz.
Evet. Ne?
Tuzu yok bir. Bazı yerleri çok lezzetli, bazı yerleri kavrulmamış.
Ama saçta da bu kadar olduğunu dua et yani.
Ya tamam işte. Ben bir şey demiyorum ki gülüm benim.
Ben on üzerinden on.
Ben aşırı beğendim.
Sabaha kadar yerim şu anda.
Hı, sabaha kadar yerim diyor.
Hmm.
sekiz puan veriyorum. Eymen sen kaç puan verdin?
On üzerinden on.
Ne adamsın. Çak.
Gel.
Hı? Yok yok.
Abisini gel oğlum buraya.
Sonra diyorlar Geblo abisi takipçilerini beslemiyor. Olur mu öyle şey ya? Reis gerçekten güzel ama daha fazla da kardeşlerimizin canı bence çekmesin.
Tam ben de onu söyleyecektim. Canı çeken varsa kusura bakmayın. Gelin size de yapalım. Bu video var ya çok yorucu. Akşam oldu değil mi aşkım? Akşam ettik. Yorucu bir video oldu. O yüzden like'ı ve aboneyi Eymen mi istese?
Eymen istesin. Eymen'cim buyur mikrofonu.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Geldin sonunda evin yolunu buldun ha. Pati. Aferin oğlum, aferin. Tamam hadi sen dinlenmene bak.